Hızlı tempolu yavaş ya da altın orta. Yemek söz konusu olduğunda ne seçersin? Yakında öğreneceğiz. Ama şimdilik Darada Challenge kahramanlarımızın hangi hızı sevdiklerini öğrenelim. Eğlenceli olacağını söz veriyoruz. Yaşasın filmdeyiz. <laughs> Yavaşlayın durun. Biletlerinizi gösterin. Hmm. Evet tabii ki. Jack hadi çıkar. Biletler mi? İşte burada lütfen alın. Please arkadaşa göre sorun yok. Lütfen içeri gelin. Çok teşekkürler. Film başladı. Hemen oturun. Ne heyecan verici bir hikaye. Harika. Bu arada patlamış mısır çok lezzetli. Evet ben de sevdim. Film bomba gibi. Peki neden patlamış mısırla uğraşıyorum ki? Hepsini bir kere de yiyebilirim işte. Bitti. Hey. Her zaman acele ediyorsun Chelsea. Tek neredeyse dolu bir kovan var. Ben biraz alabilir miyim? Ne yapıyorsun? Çek ellerini. Dün patlamış mısırımı döktün. Çocuklar siz iyi misiniz? Sanırım dışarı çıkmanız gerekiyor. Hadi kalkın. Size yardım edeceğim. Bu filmden kopamak imkansız. Hey bizi nereye götürüyorsunuz? What? Yemek yemeyi sevdiğinizi görüyorum. Bu yüzden size meydan okumaya katılmanızı öneririm. beklediğini bilmiyorum. O kartlar bakalım. Pekala yavaş yemek yemem gerekecek. Ben de çabuk. Bunu severiz. Altın orta fena değil. Peki bizim için hangi yemeği hazırladılar? Noodle harika. Çok lezzetli görünüyor. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ben başlayayım. Bakalım burada ne varmış? Evet çubuklar. Muhtemelen onları açmamız gerekiyor. Böyle nazikçe yavaş yavaş. Neden acele edeyim ki? Görünüşe göre bu uzun sürecek. Sonra şimdilik başlayacağım? Aptal çubuklar. Onları hiçbir şekilde ayıramıyorum. Ay neredeyse dişlerime kırıyordum. Sen sadece zayıfsın. Hayır başarabilirim. Hey, yok. Tam alnından vurdun. Üzgünüm bu bir kazaydı. Bir çubukla nasıl yiyebilirim ki? Erişte almaya çalışacağım. bu kötü bir fikir. Ne kadar güzel düş çubuklar. Oh no. Beni bir de yakında yemeye başlayacak ve ben hala açım. Tamam buna baktım. Bir çubuğa ne kadar erişte sarıldı. Neden? Bunu daha önce hiç düşünmedim. Lezzetli mi? İnanılmaz resen. Şimdi kadar denediğim en iyi şey. Meryem nasıl? Bu çubuklar beni büyülüyor. Bence onları asıl etmemeliyiz. Hadi yerleştirelimle ilgileneyim. Peçete ihtiyacım olacak. Şimdi başlayabilirim. Bakalım çubuklarla nasıl başa çıkacaksın. Onları neden attın? Hmm. Ondan ihtiyacım yok. Çatal ve bıçağı alsam daha iyi olur. Bu daha kolay olur. Pekala başlıyorum. Of ya eriştiler sürekli düşüyor. Çatal ve bıçak da benim için uygun değil. Başka bir şey bulmalıyım. Bir fikrim var. Böyle yiyeceğim. Şimdilik harika gidiyor. Hepsi bu. Başardım. Kutu boş. Aferin sana. Tebrikler. Böyle inişleri nasıl? Oh, noodle. Ne zamandır onu denemeyi hayal ediyordum. Sonunda ağzımda. Bu enfes resmen. Hadi Marin yemeğini çalalım. Hiçbir şey var etmeyecek. Nefis. Her anın tadını çıkarmak istiyorum. Garip. Eriştelerim nereye kayboldu? Siz bir şey gördünüz mü? Ay acıyor. Hak ettiğiniz de bu. Bir dahakinde başkalarının yemeğini almayacaksınız. Haklı. Yeni tur. Bakalım burada ne varmış? Yine yavaş mı? Pekala ben buna alışkınım. Orta hıza karşı değilim. ben hızlı oldukça memnunum. Come on. Bakın çocuklar bu pizza. Bakın içine içinde bir sürü peynir var. Ulala. Ölen işte hamburçuldu. Çok heyecanlıyım. Konuşmayın kes. Hemen başlayalım. Her zamanki gibi ilk ben oluyorum. Acele etme Bu parçadan başlayacağım. Onu diğerlerinden daha çok sevdim. Ama peynirin ne kadar güzel olduğuna baksanıza. Justin sonsuza kadar beklemeye hazır değilim. Ben de bu parçak çok küçük. İki tanesi tam gereken. Açıcı. Pizza yani parmaklarını yersin. Bence az olmayalım. Tüm parçaları bir araya getirip birlikte yiyeceğim. Pizza sandviç oldu. Harika. Zeynep evet, bu ne hız ama? Senden öğrenecek çok şeyim var. Bravo. Daha hızlı yiyebilirdim ama lezzeti biraz uzatmak istiyorum. Okay. Şimdi sen Chelsea. Ne yapacağım? Buldum. Bu pizzayı roloya çevireceğim. Harika bir fikir. Şimdi birkaç saniyede halledebilirim. Bir şeyler ters gitti. Biz ağzımız kıştı. Endişelenme sana yardım edeceğim. Teşekkürler sıramıyordum. Beni kurtardın. Mutluluk hey. anı yaklaşıyor. Pizza neredeyse ağzımda. Oh. Nereye gitti oh. peki? Ups düşmüş galiba artık kurtulamaz geriye sadece bir parça hamurum kaldı. Üzüldüm. Yine de hiç yoktan iyiydi. Tamam işim bitti. Her zaman şanslısın Mary. You. Oh, no. Bunlar kaktüs mü? Onlar dikenli ama. Ondan nasıl yiyeceğimi anlamıyorum. Korkuyorum. Dilimi delmek istemiyorum. İğrenç görünüyor. Bunun lezzetli olduğunu sanmıyorum. Ama ben bir darbe almaya ve başlamaya hazırım. Benim için sakıncası yok. Bol şans Chelsea. Önce bu kaktüsün ne kadar dikenli olduğunu kontrol etmem gerekiyor. Bana biraz zaman verin ve her şeyi öğreneceğim. Korkarım. Uzun süre beklemek zorundayız. Başla Mary. Peki deneyeceğim. Ay deliyim. Çok acıtıyor. Chelsea şuna bak. Come on. O kadar kolay pes etmeyeceğim. Şimdi bu kaktüs ölecek. Sıcak olacağını hissediyorum. Haklısın Jack ama kendisi istedi. Böyleyse daha iyi. Senden böyle bir şey beklemiyordum Mary. Korkuyorum. Alın beni buradan. Sen çok etkileyicisin Jack. Vay canına. Ondan iyi intikam aldın. Çocuklar çok gürültü var. Orada neler olup bittiğini anlamıyorum. Dikkatini dağıtma Chelsea. Aksi takdirde asla bitiremezsin. İşte yüz yüze karşılaştık. Ne kadar acı. <laughs> bu tadı hayal etmekten korkuyorum. Yakında onu kendin hissedeceksin. Başlayabilirsin Jack. Hadi Chelsea bitirsin. Hadi Chelsea acele et. Okay. Biraz daha hızlı ol. Görmüşe göre çıkış yolu yok parmağım. Çok acıtıyor. Sanırım iğneyi üfürdüm. Tekrar deneyeceğim. O bu çalışıyor. Harika. Kaktüs tamamen temiz. Şimdi deneyebilirim. Merhaba haklıydın. Bu hiç hoş değil. İğrenç bir şeyi tükürüp dilimi yıkamak istiyorum. Nasıl da anlıyorum. Kaktüse neredeyse yaklaştım. İşte karşılaştık. Hayır ne kadar acı. Her şey geç anlıyor. Bir fikrim var. Tüm iğneleri makasla keseceğim biraz ama ihtiyacım var. Oldu. İşte yine uzun sürecek. Sarımcımız kullanmak daha iyidir. Sana yardım edeyim Chelsea. Ben de Ecre döneriyorum. İğneleri kesmenin en hızlı yolu bu. Bir yaradı. Şey Teşekkür ettim Chelsea. Geriye bir iğne kaldı. Tamam. Onunla başa çıktım. Hadi ama Chelsea sana inanıyoruz. Bunu neden yaptın Jack? Sana biraz yardım etmek istedim. Mücadeleniz sana erdi. Sen genellikle hangi hızda yersin? Bunu yorumlarda yaz. Onları hemen okuyacağız. Hepsi bu kadar. Güle güle.